Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Birçok lezzetin bir araya geldiği nefis bir tarif yapacağız. Tatlıya ve kremalı pasta gibi bir şeye doymuş olacaksınız. Öncelikle oda ısısında labne ve kremayı birbirine karıştırmakla başlıyoruz. Genelde bu cheesecake'lerdeki labneler gerçekten çok fark ediyor. Ben genelde Pınar'ın labnesini kullanıyorum. Bu bir reklam değildir. Dilediğiniz labne markasını kullanabilirsiniz. Yumurtayı koymadan önce şekeri, kremayı ve labneyi bu şekilde birleştirirseniz cheesecake'leriniz ortadan çatlamayacaklar. O yüzden öncelikle şöyle bir pürüzsüz hale getiriyoruz. Bir de oda ısısında olmasının vermiş olduğu etki bu aslında. Bütün malzeme birbirine çabucak karışıyor. Ve yine oda ısısında olan 3 tane yumurtayı teker teker birer birer içine ilave ediyorum. Her yumurtayı içine kırdığımda tamamen karışmasını bekliyorum. Bir çimdik tuz attık içine. Bu da lezzeti bir ufak patlatacak. Mutlaka tatlı tariflerde tuz, tuzlu tariflerde de bir parça şeker atın, farkı göreceksiniz. 1,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta ve vanilini de unlu malzemeyi de içine ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra kenara onu alıp diğer malzemelerimi karıştırmaya başlayabilirim. Şimdi burada bir cheesecake baklava yapacağız. Baklavanın alt tabakasında, cheesecake'in alt tabakasında bir kıtıra ihtiyacımız var. Eğer bahçeniz varsa, bir Antep fıstığı bahçeniz, tamamını Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Ama ben biraz Antep fıstığı pahalı olduğu için hem böyle lezzetini lezzet katacak hem de ekonomik olacak bir karışım hazırladım. Kuru kadayıf, yani kavrulmuş kadayıf, biraz fındık, Antep fıstığı, tereyağı ve şekerle birlikte karıştıracağız. Şeker ve tereyağı bu malzemeleri birbirine bağlayacak. Isıyla birlikte bütün malzeme birbirine geçecek ve altta kıtır kıtır bir taban yemiş olacaksınız. 2 yemek kaşığı ya da 3 yemek kaşığı kadar da tereyağını şöyle bütünleştirene kadar karıştırıyorum. Ve alt kıtır tabanım hazır. Cheesecake karışımım hazır. Geriye kaldı baklavalık yufkaları kesmek. Şimdi burada baklavalık yufka kullanıyoruz. Biliyorsunuz baklavalık yufkalar çok çabuk kuruyorlar. O yüzden kullanacağımız kadarını ayırıp geriye kalanını hemen poşetine geri sokuyorum. 4 tane baklavalık yufkayı nasıl keseceğimizi göstereceğim. Bugün sizlere iki kalıpta nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi bir tanesi muffin kalıbı. Ben bunu misafirlerime hazırladım. Böyle porsiyonluk olunca servis yapması daha kolay oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki parmak eninde uzun uzun baklavalık yufkalarımı kestim. Bazen bu baklavalık yufkalar şu kat yerlerinden kesik geliyor. İşte o zaman da işinize yarayacak bir yöntem diyebilirim.
Şimdi görmüş olduğunuz ölçülerde kesiyorum ve bunları birer birer tereyağı ile yağlayacağım. Tereyağı sıvı yağ karışımı da olabilir. Böyle bir tabaktan faydalanın. Yumurta fırçasıyla birlikte her iki tarafına da bu yağ karışımından süreceğiz. Daha sonra muffin kaplarına dışarı gelecek şekilde yaprak gibi, yani bir çiçeğin yaprakları gibi dizmeye başlayacağız. Ben sizlere sıkmamak adına şöyle bir iki tanesini size göstereceğim nasıl dizdiğimi. Öncelikle bütün yufkaların tamamen yağlandığına dikkat edin ki cheesecake karışımı onları yumuşatmasın, çıtır çıtır olsunlar. Aslında bu taban istediğiniz kadar kalın yapabilirsiniz. Fakat ben böyle bu şekilde şöyle 6-7 yaprak gibi altına 2 yaprak da üstüne koydum. Bu şekilde uygun gördüm. Sizler daha kalın da yapabilirsiniz dış katmanını. Şimdi gördüğünüz gibi kadayıflı kıtır tabanı koyduktan sonra yufka ile 1-2 kat daha koyuyorum. Bunu neden koyuyorum? Çünkü bu cheesecake karışımı sütlü bir kremalı bir karışım olduğu için kadayıf bunu hemen içine alır ve altına yumuşamaya başlar. O yüzden arasına bu şekilde bir bariyer oluşturuyoruz. Daha sonra da şöyle alel usulü yukarıda birleşecek gibi kapatın, içine doğru bastırmayın, havalı havalı kalsın. Burada görmüş olduğunuz gibi 12 adet muffin kubu var ve 12 adet 12 porsiyon çıkıyor bu ölçülerle. Artı bir tane de küçük 12 santimlik bir kelepçeli kek kalıbına doldurabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Sizi sıkmamak adına hepsini göstermeyeceğim. Bu alt tabakaları tamamen dizdikten sonra tek tek de o cheesecake'leri dökebilirsiniz. Önemli olan buradaki sıralamaya uymak. Altındaki o kıtır tabanı altı, yani baklavalık yufkalarla olan kısmı kesecek ve baklavalık yufkalar yumuşamayacak, kadayıflı taban yumuşamayacak. Her biri kıtır kıtır kalacak ve cheesecake de içinde kremsi dokusuyla kalacak. Şöyle alel usulü bütün hepsinin üstlerini toplayacağım. Eritilmiş tereyağdan biraz üzerine gezdireceğim ve 165-170 dereceli fanlı fırınlar ya da alt üstte yapabilirsiniz. Fırında yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Cheesecake'ler henüz daha yumuşakken içinden alabilirsiniz. Cheesecake'ler biraz daha kremsi bir kıvam olduğu zaman daha da lezzetli oluyor. Tabii ki tercihe bağlı olarak. Hiç bekletmeden fırına gönderiyorum ve diğer kalıbı sizler için hazırlamayı göstereceğim. Cheesecake'lerim pişerken diğer 12 santimlik şu kalıbı da göstereyim. Bu kalıbın altı çıkıyor. Şimdi yine baklavalık yufkayı aldım. Böyle daha kalın, 4 parmak eninde gibi.
Kalıp ölçüsüne göre keseceğim bunları. 4 parmak eninde kesiyorum. Ve yine aynı şekilde tereyağla birlikte güzelce yağlayacağım her tarafını. İki tarafını da tereyağı ile birlikte yağlıyorum. Kabın altına herhangi bir şey koymama gerek yok. Altı zaten bu şekilde çıkıyor ama kelepçeli kalıplarda da olur. Yani bu panispanya yaptığımız kelepçeli kek kalıpları var ya, onlarda da yapabilirsiniz. Bu şekilde aynı yine yaprak şeklinde her tarafına sarkacak bir biçimde bütün yaprakları dışa bakacak şekilde koydum. Tekrar bu Antep fıstıklı kadayıflı karışımımdan içine dökeceğim ve yine bir bariyer oluşturup aynı küçük muffinlarda yaptığım işlemi bu büyük kalıpta da yapacağım. Kadayıflı ve Antep fıstıklı, eser miktarda Antep fıstıklı diyeyim ben. Biraz Antep fıstığını üstüne sakladığımda diyebiliriz aslında. Böyle daha böyle görseli güzel olsun diye biraz alt malzemeden çalıp yukarıya koydum diyebilirim. Ve yine iki parça olacak şekilde bariyeri de koydum. Kalan cheesecake karışımını da döküyorum. 400 gramlık bir labneden ve 200 mililitrelik bir kremadan çıkan cheesecake adedi tam da bu kadar oluyor. 12 tane küçük muffin. Bu da yine 6 dilim kadar çıkartıyor. Toplamda demek ki 18 adet, 18 porsiyon cheesecake baklavanız olacak demektir. Yine aynı şekilde 165 derecelik fırına göndereceğim. Ortası henüz yumuşak ve sallanıyorken çıkartacağım. Cheesecake'ler fırından çıktıktan sonra soğuk şerbetle buluşturabilirsiniz. Biraz oda ısısına gelmesini de bekleyebilirsiniz. Zaten bu şerbet tamamen tatlandırmak üzere. Soğuk şerbet kullanabilirsiniz ya da soğuk tatlıya sıcak şerbet kullanabilirsiniz. Burada 1'e 1,5, yani gayet koyu bir şerbet hazırladım. Biraz arttı hatta şerbetim. Her ikisine de bu şekilde üzerine gelecek şekilde 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı gibi şerbetledim. Yaklaşık 3-4 saat kadar beklediği, buzdolabında bir gün bile bekleyebilir. Ertesi günde hala çok güzel oluyor. Bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. Size şöyle tamamen soğuduktan sonra içini göstermek istiyorum. Ben aslında iki farklı pişirme yaptım. Bu muffinları birazcık daha fazla pişirdim. Büyük olan kelepçeli kalıptakini biraz daha böyle kremsi bıraktım. Her ikisinin içini de göstereceğim. Yine krema kıvamındaydı bu da. Çok lezzetli. Dışı böyle çıtır çıtır baklavalık yufka, içi böyle ferah ferah cheesecake geliyor. Ve üzeri de yine bol fıstıklı, altı kadayıflı, kıtır kıtır bir tatlıydı. Dilerseniz o cheesecake'in içine birkaç damla limon da sıkabilirsiniz. O tarz yapanlar da gördüm. O da yine bir ferahlık verir. Şöyle size kıvam göstermek istiyorum. Çok lezzetli oldu. Yiyen herkes çok güzel tepkiler verdi. Umarım sizler de bu lezzetli, bu şahane tarifi denersiniz ve beğenirsiniz.
Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.